Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi sizinle kenar örneği paylaşacağım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım varsa baksınlar. Çok kenar örneklerim var arkadaşlar. Şöyle iki tane zincir çektim. Şu çektirerek düğüm yaptım arkadaşlar. Tam tepeden başlayacağım. Şöyle sık iğneyle buraya bağladım. 1 2 3 zincir çektim. Tam buraya batarak arkadaşlar sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şu şekil. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle biraz arayı vererek zincirimizin boyutuna göre ara verelim arkadaşlar. Şu şekilde. 1, pardon özür dilerim. Şöyle örneğimi döndürdüm. Şu şekil. Başına doluyorum. Şu yuvamın içini şimdi dolduracağım. Battım. 1 2 2 çekin arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Başını doladım. Aynı yere 1 2 2. Başını doladım. Tekrar 1 2 2 olarak çektim. 2 3 4 5 zincir. Başını doluyorum. Aynı yere 1 2 2. Tekrar 1 2 2. Bu şekilde dolduruyoruz yuvayı. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane batıyorum. Şöyle bir tane yaptım. Bir tane de şuraya bağlayarak ikili yapmış oluyorum baştaki gibi. Şu battığım yere batıyorum arkadaşlar. Sık iğnemin tepesine bunu böyle çekerek şöyle 5 tane oldu, 4 tane yaptım. Döndürdüm örneğimi. Şimdi hiç zincir çekmedim. Şu araya bir tane sık iğne. Şimdi araya giriyorum tekrar. Bu aralara sık iğne dolduruyorum. 6 tane, 2 3 4 5 6. Araya gir batıyorum bir tane sık iğne. Tekrar yuvanın içine 1 2 3 4 5 6. Araya batıyorum. Tekrar yuvanın içine 1 2 3 4 5 6. Araya bir tane sık iğne. Yuvanın içine <clears throat> 2 3 4 5 6. Araya batıyorum şimdi iki trabzan arasına bir tane de şu boşluğa arkadaşlar şöyle bir sık iğne yapıp bağladım. Gördüğünüz gibi örneğim oluştu. Kenara geldiğimizde de arkadaşlar şuraya batıp buraya batarak bunu bir diğer kenarla birleştiriyoruz. Devam ediyorum şimdi. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle yaparak arayı ayarlıyorum. Siz de öyle yaparak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar zincirinizin. Şöyle devam edelim. Bir tane yaptık. 3 4 5. Aynı yere tekrar battım. Örneğimi döndürdüm. Başını doladım. Burayı dolduruyorum. 1 2 3 4 5. 5 3 oldu. Şimdi buraya tek batıyorum arkadaşlar. İkincisi de bura olacak. Şöyle. Buraya battım. Döndüm. Hemen şu boşluğumun içine bir sık iğne. Bu boşlukların içine de sık iğne. 6 6 dolduruyoruz.
6. Bu boşluğu iki trabzan arasına bir sık iğne, boşlukları sık iğne ile dolduruyoruz. 5 6 3 4 5 6. Boşluğumun iç iki trabzan arası boşluğuma da 6 tane dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Araya iki trabzan arasına bir de şu araya arkadaşlar bir sık iğne yapıp 1 2 3 zincir, şöyle uzunca bir zincirime göre ara verip şöyle battım. Örneğimiz böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel şık bir örnek oldu. Şu şekil. Ben çok beğendim bu örneği. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, bir yerlerde faydası bulunur size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.